Merhabalar, yerel seçimlerden önce Şanlıurfa'da Bekir Bozdağ yeniden Refah Partisi'nin adayı Kasım Gülpınar için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arkadan bıçakladı, AK Parti'ye ihanet etti gibi söylemlerde bulunmuştu. Aynı Bekir Bozdağ Şanlıurfa'da bu kez seçimlerin ardından bu mesajı doğru okumak ve gereklerini de dosdoğru yerine getirmek bizlerin birinci önceliği olacaktır. Ortaya çıkan sonucun sorumluları bizleriz dedi.
Doğru okumak ve gereklerini de dosdoğru yerine getirmek bizlerin birinci önceliği olacaktır. Ortaya çıkan sonucun sorumluları bizleriz. Şanlıurfalı hemşehrilerimiz değildir. O nedenle de biz bu sorumluluk bilinci içerisinde Şanlıurfa'mızda yeni dönemde partimizin daha da güçlenerek yola devamı için yapılması lazım gelenleri milletimizden de aldığımız mesaj ve uyarı doğrultusunda kararlılıkla yerine getireceğimizden hiçbir hemşehrimizin tereddüdü olmamalı.
Ben iktidarın seçim sonuçlarından herhangi bir ders çıkaracağını düşünenlerden değilim. Çünkü herhangi bir ders çıkarsalardı iki bin on dokuz ve on dört Mayıs seçimlerinde eksilen oylarına yönelik aslında farklı senaryolar denerlerdi. Farklı senaryolardan kastım daha baskıcı, daha otoriter bir yönetim değil, daha demokrasi anlayışına sahip geniş bir perspektiften olaylara bakarlardı diye düşünüyorum. Şahsen birçok gırla analiz var. İşte iktidarın politika değişikliğine gideceği yönünde. Ben herhangi bir politika değişikliğine gideceklerini zannetmiyorum. Bu konuya dair siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdilik burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.